Çocuklar size dondurma getirdim.
Yeah!
Bakalım.
Ne? Dondurma mı?
Bizim hemen o dondurmaları almamız lazım Berk.
Evet.
Hadi bir plan yapalım. Berk, bu maskeleri takalım, onları korkutalım, ne dersin?
Harika fikir.
Hadi hadi o zaman.
<laughs>
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
<laughs> Berk.
İşte bu.
Dondurmalar artık bizim.
Evet.
Hadi yiyelim.
Hadi.
Siz görürsünüz şimdi.
Ya Berk, biz bu dondurmaları aldık ama bunlar kesin anlar bizim yaptığımızı bunu. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Yerine mi koysak, ne yapsak?
Boş ver ya. Ye gitsin abi, dondurma bu.
Aynen ya, ye gitsin Magnum mu?
<laughs> Kaçar mı?
Götür aynen. <laughs>
Dayım ve babam almış dondurmaları.
Ne yapacağız?
Bir düşüneyim, bir düşüneyim. Buldum. Benim ayım canlanıyordu.
Hadi gidelim o zaman onların üstüne atalım.
Tamam. Dayı,
Hakan amca.
Çocuklar.
Çocuklar.
siz görürsünüz siz.
Görürsünüz şimdi.
Aa!